Su da çok çoğalmış arkadaşlar. Çok güzel. Allah'ımın güzelliği işte bu. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Böyle bir yol boyu çekelim. Çok güzel akıyor su. Irmak. Hem yürüyoruz hem de çekiyoruz. İşte burada köprü. Allah'ım papatyalar da bir açmaya başlamış arkadaşlar. Çok güzel, doğanın güzelliği işte. Allah'ım bizim için ne kadar güzel yaratmış ya Rabbi. Hamdolsun sana ya Rabbi. Çok güzel, şükür olsun Allah'ım sana. Taşların arasında çiçekler olmuş, papatyalar. İşte arkadaşlar, altı taş, üstü çiçek. Hey Allah'ımın güzel işi. Doğayı çok seviyorum arkadaşlar. Yanı da böyle ırmak. Çay mı desem acaba? Çay de. Küçüklere çay diyoruz çünkü. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin arkadaşlar. Böyle biraz yürüyoruz arkadaşlar. Yürümek güzel. Soğukta olsa ufak ufak da kar var arkadaşlar. İşte böyle yol boyu akıyor su. Burası yol, orası da ırmak. Burada da böyle karlar var ufak ufak. Allah'ım her şeyi mükemmel yaratmış. Hamdolsun ya Rabbi sana. Her şey güzel.
Yine de kış olduğuna rağmen, soğuk olduğuna rağmen böyle çiçekler de var arkadaşlar yine de. Ufak ufak çiçek açmışlar.